İstanbul'a gözümüz gibi baktık. İSBAK olarak 2024'te de İstanbulluların güvenliği için çalıştık. Onlarca yeni işe imza attık. Geliştirdiğimiz Kırmızı Işık EDS ile kuralları ihlal eden araçların tespitini yaptık. Yeni sanal sensörlerimizle zemin altı fiziki sensörlere kıyasla bakım masrafları ve bakım süresinde tasarruf ettik. Elektronik denetleme sistemimizi Muğla ve Adana'ya entegre ederek trafik akışını daha güvenli hale getirdik. Şehirlerimizi yeni nesil teknolojimizle ileri taşıdık. Güneş enerjisiyle çalışan yeni nesil plaka tanıma sistemimizle 7/24 kaçak atık taşıyan araçları denetleyerek çevre kirliliğinin azaltılmasını sağladık. Yeni nesil kavşak kontrol cihazıyla trafik yönetimini kolaylaştırdık ve trafiği akıcı hale getirdik. En güncel teknolojileri sistemimize entegre ettik. Yapay zekadan yararlanan Wattman analiz sistemiyle riskleri en aza indirdik. Yeni nesil personel devam kontrol sistemiyle iş süreçlerinde maksimum verim sağladık. İETT ile gerçekleştirdiğimiz işbirliği kapsamında otobüs içlerinde QR kod ve Braille alfabesine sahip göstergelerin kullanımına başladık. Bu proje sayesinde dezavantajlı vatandaşlarımızın otobüs sefer ve saatlerine erişimlerini arttırırken daha engelsiz bir İstanbul için çalışmalarımıza devam ettik. Başarılarımızı diğer şehirlerle de paylaştık. İzmir Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı teknoloji ve inovasyon şirketi olan İz Teknoloji ile İzmir'de yeni bir işbirliğine imza attık. Bilişim 500 ödüllerinin sistem entegratörü ve iş ortağı kategorisinde görüntü ve ses sistemleriyle güvenlik kamera donanımı alanında birinciliğe layık görüldük. Genel kategoride ise 62. olduk. 2024 yılında akıllı şehir projelerimizle sürdürülebilir çözümler sunarak vatandaşlarımıza hizmet ettik. 2025 yılında da daha yaşanabilir bir gelecek için hep birlikte çalışmaya devam edeceğiz. Çünkü aklımızda teknoloji, kalbimizde insan var.